Şimdi arka koltuktan selam. Burak önce arabayı yıkatacak. Sonra oradan 5 dolarcı, Walmart ve bir de şey mi Burak? Dollar Tree mi?
Dollar Tree evet.
Evet. Sen daha önce bu oto yıkamacıda yıkattın mı?
Dün abonelik yaptım buna.
Ha.
Aylık.
Aa, ne kadar verdi?
Vermedim, ilk ay ücretsiz.
Abonelik yaptırmış. İlk ay ücretsiz.
Ondan sonra şu en üstte gözüken full şey 35 34.99.
Ha, dur bir dakika. Evet. Sonra da 35.99.
Sınırsız.
30 35 yani. 36 de. Sınırsız yıkamacı. Dur bakalım. Bakalım Nil huysuzlanmazsa biz de içeride takılmaca. Ha Nil? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Güzel.
Niye ki onları verdi?
Arabanın içini temizlemek için dün 3 tane verdi, bugün 2 tane verdi.
Ha. Şey verdi. Havlu verdi.
Islak şeysi. Şuraları muraları şey etmek için. <clears throat>
Yes. Bak bu bile diyor ki bizi beğenin. Siz de bizi beğenin Instagram'dan. Evrim_Tayanç hesabımızdan beğenin. Bu çocuk manuel sıkıyor, tek taraftan sıkıyor.
O şey öyle bir ağır bir şey var.
Ay, arabanın sağ tarafına sıkmamış oluyor, onu demek istiyorum.
Sonra şey. Boşa aldık arabayı. Şimdi arabanın tekerleğinin altına bir şey girecek, o bize
Biz gitmeyeceğiz. O bizi götürecek. Minicik. Aa, acaba korkacak mı? Minicik, minicik, minicik. Minicik, minicik, minicik. Aa. Aa. Aa, sular akıyor. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Aa. Aa. Aa.
Aa, ne kadar güzel. Aa, aa, anneciğim. Oo, kızım. Şaşkınlıkla izliyor. Bitti. Aa. Aferin benim kızıma. Akıllı kızım benim. Akıllı. Şimdi burada ne alırsam 5 dolar. Yani bu Dollar Tree'nin bir tık bir gömlek daha şey ürünler oluyor ama yine çer çöp gibi yani.
Düzeltme yapayım mı?
Yap.
Eskiden Dollar Tree ne alırsan 1 dolardı. Eskiden Five Below ne alırsan 5 dolardı.
Şimdi?
Şimdi Dollar Tree'de de 5 dolara 10 dolara ürünler var.
Ha.
Burada da 15'e 20'ye ürünler var.
Aa, o zaman pardon. O zaman hadi gezelim. Mesela şimdi Cadılar Bayramı var ya. Böyle evinize süsler yani. Böyle atıştırmalık şeyler de var. Oo, bunlar 4 dolarmış. Eskiden olsa ben bunlardan alırdım. Aa Burak, bak sana buna ihtiyacın var senin.
Taşlı olanlardan var.
Yo, burada şey de var. Girmeyin, don't.
Evet, olabilir.
Şaka olsun diye göstermedim hayatım.
Bu arada ihtiyacımıza göre hareket etmek istiyorum ama bir yandan da size de göstermek istiyorum. Amerika'nın çılgın şekerleri. Mesela böyle şeyler alıp tadına baksak, yesek. Şu bir çikolata mı? Çikolata. İlginizi çeker mi?
He?
Böyle atıştırmalık abur cubur alsak ilginizi çeker mi diye soruyorum. Hediye paketi de alacağız. Onu şeyden mi alırız? Ha, balon. Balon alacağız. Mesela böyle hızlı ihtiyaçlara cevap vermek. Ben şöyle bir şey almıştım bir ara. Bayağı bir kullanmıştım bunu.
Şey var. Box var. Çekim için. Sonsuz şey var.
Ha, sonsuzluk şeyi.
Oyuncular için şeye yapışan green screen.
Aa, bak o da 5 dolarmış ha. 5? Yok kız. 10, yo 5.
5 dolar.
Sanki 15 gibi okudum. Bu
O da 5.
kulaklıklar.
Burada wireless charger'lar falan var. Bu da 5 dolar.
Şu şeyler
5.55.
5.55 ekran koruyucular. Kılıflar. Şu güzelmiş.
Bak şey case'leri falan var. iPhone, Apple Watch case'leri şeyleri falan var. 5.25.
Evet bak bunlar da güzel. Saat için. Bunlar, şunlar. O ne?
Şey, mini keyboard, wireless.
Ha, güzel. Aa bak siz şu Legoların etrafını ışıklandıracaktınız ya.
Yes.
O iş için. Burada. Burası benim alan. Ben böyle şeylere bayılıyorum. Benim böyle bir defterim vardı bizim. Ay, bunu ben alırdım kesin. Eğlenceli. Kırtasiye şeyleri.
Animeler vesaireler. Benim eski evde bundan vardı. Var idi. Ay yine bundan çok eğlenceli. Şurada öyle oyuncaklar, puzzle'lar. Yani işte bu minimalde. Poker, tavla. Şu oyun bizde var, çok eğlenceli.
Nintendo Switch şeyleri.
Aa, şu çalışır mı?
Niye çalışmasın? Evet.
Bizimkinde.
Evet.
Ama oyununu almak lazım değil mi?
Evet, oyununu alacaksın tabii canım yani.
Bak o Çınar onun hoşuna gider ha. Söyleyeyim sana.
Öyle işte.
Yani benimle de oynar. Ama televizyona yansıtmak lazım. Bu da arabaya koyma şeyi.
Hı hı.
Aa, bu da süpermiş. Ama işte bizim oğlanın arabada midesi bulanıyor.
Alayım mı o şeyi?
Yani onu bir konuşalım Burak.
Şeyi.
Hani oyunu vesairesi.
Şey için. Oyununu vesairesini alacağız işte. Şeyde oynayabilir bence onu ya. Bazı şeylerde. Kontrol yapıyorsun neticede.
Sulu boya yapanlar için.
Hı?
İşte onu sen biliyorsun. Ben Nintendo'nun detayını bilmiyorum ama hoşuna gider yani. O bilgiyi veriyorum sana şu an. Böyle Çınar'la Burak şunları yapmayı çok seviyorlar. Sanırım buradaki her şeyi yapmışlardır. Böyle. Genelde hep fail oluyor ama seviyorlar işte.
Bunu alacağım.
Onlar seviyor böyle. Aa, şu da 5 dolarmış. Ne dedin Burak?
Bak dumbbell'lar şeyler.
Evet. Dumbbell'lar, ağırlık malzemeleri. Bunlar çok şey ya. Bunların bu rakama ulaşılabilir olması çok iyi.
Hı.
Bu ağırmış bayağı. 4 dolar. O da iyi.
Duvar organize.
O da güzelmiş.
Aa, şu da güzel. Bak, bu Nil'in odası için şey yapılabilir. Düşünülebilir. Ben diyorum burası ne kokuyor? Tütsü varmış. Ne biçim kokuyor?
Hemen yanında bak burası.
Ha evet, gördüm gördüm. Şurada evcil hayvanlar için bir şeyler. Şu sepetler de çok iyi. Biliyorsunuz Amerika'da dolap hep böyle açık usul. O yüzden dolapların içine organizasyon yapacak şeyler lazım olabiliyor. Şu bir ara Türkiye'de bayağı bir meşhurdu. İnsanlar aldı. Şu ışıkları biliyorsunuz. Şeymiş bayağı.
Uzaktan kumanda.
Yani burada böyle evinizi güzelleştireceğiniz tatlı detaylar. Burada da ben. Ay mesela şu tatlıymış. Bakın. Bu da güzel. Fotoğraflarınızı koymak için. Güzel detaylar var. Şu da güzelmiş. Ne güzel ne güzel şeyler, ne güzel ne güzel şeyler. Ya ben böyle plastik şeyleri sevmiyorum ya. Koyacaksan gerçek koy diyorum yani. Şurada kişisel bakım ürünleri, temizlik malzemeleri, küçük boy, 1 dolara aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Şurada yine minimum oyuncaklar. Ne? Sünger. Süngerimsi. Makyajlar. Farfureler. Benim kız kardeşim küçükken parfüm diyemezdi, farfüre derdi. Şurada bir minimum şeyler. Tırnaklar. Manikür setleri. Ha, tokalara bakalım. Bunlar neymiş? Bunlar da maskeler. Maskeler ne kadarmış? Mesela şu aşağıdaki 1.25'miş. Domates maskesi.
Şurada tokalara bakalım, tokalara bakalım. Nilcik'in ihtiyacı olabiliyor. Güzelmiş. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de olup da burada olmayan hiçbir şey yok. Türkiye'deki her şey eş zamanlı. Amerika'da da oluyor. Hatta belki Amerika'da birazcık daha geç oluyor. Söyleyeyim size yani. Ama tabii ki alım. Yani burada 2 dolara ona ulaşabiliyorken Türkiye'de işte 32 TL, 52 TL falan. Şu ne kadarmış? Bunlar fırça yıkama zımbırtıları. Buradan yüksek ihtimalle Çınar isteyecek şeyler. Bu kadar korkunçlarını almıyoruz. Şurada kitaplar. Ben bunları çok seviyorum. Çoğu zaman da Çınar'a veya kendime aldım. Aa bak bu Fly Guy Çınar'ın şeyi, favori. Favori şeyi kitabı. Hikaye kitabı. Fly Guy. Şurada da kıyafet. Çeşitli kıyafetler var. Şöyle kışlık şeyler. Maybe. Maybe diyor. Şöyle pijamalar. Bu ne? Ha, bunlar bebek için mi? Hayvan için mi? Hayvan için. Köpek için. Bunu bitireceğim. Ha, bunlar yine bu Halloween için süsler. Evinizin etrafına. O ne?
Hershey.
Hershey'nin şeyi Halloween. Aslında bu şey zamanı çıkıyordu. Ama güzelmiş. Şu ne? Bak şu daha eğlenceli. Buz küpleri. Gummy jel. İçine su koyacak.
Göz möz var.
Ha, göz möz var. O eğlenir onunla. Öyle şeyler. Bu da 3 tane lollipoplu şey. Güzel, o da eğlenceli. Mumyalı şeker. Gummy şeker. Gummy çiğnenebilir anlamında. Burada ne var? O ne?
Evet.
Bak
Bu da diyor ki 1 dolardan başlıyor diyor. Şunlar mesela 2 dolar. Heh. Peruklar var.
3 dolar.
Eğlenceliymiş. Ben şu pembeyi isteyebilirim. Bir kere de bizden görün. Bir kere de benim kanalımda olsun. Bir tane de benim. Hiç yok benim kanalda.
3 milyonuncu kez Dollar Tree.
Bir kere de ben. Bir kere de ben gezeyim canım. Yok öyle satır satır gezmem herhalde, bakalım. Değil mi kızım? Daha işlerimiz var çünkü. Bu arada artık Dollar Tree 1.25. Yani 1 değil. Artık 1.25. Böyle şimdi Halloween süsleri ve Halloween eşyaları geldi. Evet. Evet. Böyle çer çöp şeklinde devam ediyor. Ya işte bunlar Çin'den değil mi Burak?
Yani nerede olacak?
Çin'den geliyor. Geliyor, geliyor. Gemilerle.
O şekerin olduğu yere girmeyelim ya.
Tamam. Şeker de alacağız ama değil mi Burak?
Alacağız.
Bizim mahallede güzel kutlanıyormuş, öyle diyorlar. Şimdi biz Çınar'ın partisi için parti bölümüne gidiyoruz. Burada böyle masa örtüleri, envai çeşit plastik bardaklar, tabaklar. Hediye paketi de almamız gerekiyor Burak.
Evet ya önümde.
Ay ben burada deliriyorum işte ya. Bak delirmelik oluyorum burada ben. Burada ben çıldırmalık oluyorum.
Bizim yarın bu insanları davet edecek bir şeyimiz olacak mı?
Vallahi bilmiyorum o konuda.
Buradaymış biraz ya.
Ne? 8 var, 6 var.
Hı hı. Şeyden bakarız, Walmart'tan bakarız. Önemli değil. Devam et. Geri şey yapıyorum.
Başka da
Ha, şu balonlardan var. 35 santim. Tamam, bunu da şeyden baktık. Balon alayım mı?
al balon. Niye o balon 9 balonunu almıyorsun?
35 santim.
Küçük. Genelde öyle oluyor.
Şimdi bu dolarcının mantığı şey aslında birazcık da el yapımı, hani kendin yap, craft malzemelerinin vesairelerinin olması. Nil ağlıyor. Kapatıyorum ben.
One hour later.
Günü bitirdik. Çocuklar uyuyor. O yüzden ben birazcık yavaş konuşuyorum. Şimdi size hızlıca aldıklarımı göstereceğim. Fiyatlarıyla birlikte. 5 dolarcıya gittik. 1 dolarcıya gittik. Walmart'a gittik. İşte böyle 80 günde devre alem gibi oldu. Şimdi dolarcıdan şöyle şeyler aldık. Bunlar böyle bakın. Şöyle ama böyle eski usul Türkiye'de vardı böyle şeyler. Küçük bir parti gibi olacak. O yüzden bu tarz şeyler aldık. Hani böyle kırılıp dökülmesin. Bunların hepsi 1 dolar 25 sent mi oldu?
1.25.
1 dolar 25 sent oldu artık dolarcı. Buraya böyle şeyler koyacağız işte. Cipsler, mipsler koyacağız inşallah. Arkadaşlarımız gelecek çünkü. Şöyle içecek bardakları aldık. Sanırım alkol almayız, alkol içmeyiz ama buna ne koyacağız?
Börek koyacağız.
Ha, börek. Şöyle yani plastik ama böyle kalın bir plastik. İki takım içinde 12 parça geçiyor. Çatal bıçak aldık. Önce dolarcıdakileri bitirelim. Neyi başka dolarcıdan aldık? Şöyle bir Happy Birthday yazısı. Şöyle. Bunu da dolarcıdan aldık. Şu şöyle masanın üstüne gibi süs. Bunu da dolarcıdan aldık. Bunları Walmart'tan aldık.
Ne oldu? 90 cent.
Bunları Walmart'tan aldık. Şöyle boydan boya saracağız salonu. Bunlar 97 cent falandı. Şöyle içi dolu konfeti olan balonlar aldık. Bunu 5 dolarcıdan aldık. Five Below'dan aldık.
Ama 1,5 dolar.
Ama bu 1,5 dolardı. Şurada yazıyor zaten. 5 dolar değildi yani. Çınar böyle şeylere bayılıyor. Böyle şey şişirme kral tacı. O çok sever öyle şeyleri. Bu da 3 dolardı. Ondan sonra
Şunların hepsi 1 dolar 2 dolar civarı.
bunları artık Walmart'tan aldık. Bunu böyle şeye banner şöyle şöyle bir yerlere asarız. Şimdi hızlı çekim gösteririm zaten size asarken. Şu da yine aynı şekilde bakın şöyle Bu da ne kadardı?
Hepsi onların 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar en kabadayısı.
Evet, en fazla 3 dolardı. Şu çok eğlenceliymiş. Bu da böyle önünde fotoğraf çektirmek için şöyle yine duvara asacağız bunu. Muhtemelen şuraya şeyi koyarız, şu boş duvara masayı koyarız. Masanın orayı süsleriz. Bu da böyle minimum kağıtlar. Bu fotoğraf kiti. Bak.
Varmış.
Duvar kağıdı var. Şöyle içinde bir tane duvara yapıştırılacak şey ve böyle komik komik şeyler. Gelecek çocuklar da gelecek. Onların komik komik fotoğraflarını çekmek için hep birlikte. Happy Birthday peçetesi. Böyle eğlenceli. Kocaman bir 9. Bayağı büyük bu. Bunu da şişireceğiz. Tabii ki de mumumuz. Çınar böyle altın, gold şeylere bayılıyor. Bu klasik 9 yaş erkek çocuk hediyesi. <laughs> Pokemon kartları. Sizin çocuklar. Bu bayağı bir fiyatı var bunun galiba.
Onlu bir şey.
Bu 19 dolar falandı. Ama normalde Türkiye'de bu biraz fazla pahalı diye biliyorum. Bu Çınar'ın hediyesi. Onu da şimdi paket yapacağız zaten. Bu da böyle 5 dolarcıdan öyle işte taşlar maşlar içini kırıyorsunuz. İşte babasıyla böyle şeyleri çok yapıyor Çınar. Ve 6 yaş ve üstü demiş. Artık seneye böyle şeylerle ilgilenmez. Ondan sonra bir de bunu aldık. Bu da o Pokemon kartlarını koyabileceği bir şey. Bunu Amazon'dan sipariş ettik. Şöyle kartlık. Bunun içine hemen kartlarını dizdi. Çünkü maalesef Çınar evdeyken geldi kargo. Şöyle balonlar. 3 tane. Ben bunlara bayılıyorum. Happy birthday. You are the best. First. Bunlar da öyle ortalık. Bir de dolarcıdan şöyle kocaman bir hediye paketi. Şimdi çekebilirsem nasıl hazırladığımızı da çekerim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Umarım hepimizin çocukları sağlıkla büyür. Hadi hoşça kalın.